Arkadaşlar bu videomuzda 12'li Faber Castell'in boya kalemi incelemiyoruz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Kutusunu arkadaşlar. Burada eğitim yazma yerleri falan var. Sınıf okul yazma yerleri arkadaşlar. Bu arkadaşlar Faber Castell'in 12'li kalemi. Şöyle göstereyim. Evet, arada bazı yazıları kaybolmuş ama geçen şey güzel. Bakalım. Şöyle arkadaşlar bir kutusu var bunun. Bu kutusundan arkadaşlar çıkıyor. Gerçekten güzel arkadaşlar. Şöyle falan aynen. Bu arkadaşlar Faber Castell'in 12'li boya kalemi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada arkadaşlar kalem videomu çok iyi izlenmiş. Onun için de çok teşekkür ederim. Teknoloji Ekranı kanalımıza arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar yorumlar kısmını kapattık. Tartışma kısmı arkadaşlar. İstediğiniz arkadaşlar ürünleri karar arkadaşlar. O ürünlerden de geçebiliriz arkadaşlar. Böyle ürün üstünde arkadaşlar böyle bir kare resmi var. Ondan sonra böyle kalemleri yana koymuş arkadaşlar. Bazı videolarda arkadaşlar ses falan az gelmiş. Onların kusura bakmayın. Bazı videolarda da eksiklikler olmuş arkadaşlar. Onları düzeltmeye çalışıyorum. Onun için de kusura bakmayın. Bir sonraki inceleme videomuzda görüşünceye kadar hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar.